Herkese merhaba. Bugün size mezuniyet makyajı yaptım. Bugün böyle güzel, seksi, koyu renklerde bir mezuniyet makyajı oldu bu. Makyajın kalıcı olması için ben biraz detaylandırdım ve uzun uzun da anlattım. Bunu mümkün olduğu kadar kısaltmaya çalışacağım. Ama video uzun olursa kusura bakmayın, ne de olsa sizin için çok özel bir gün, öyle değil mi? Hadi başlayalım. Öncelikle makyajım bütün gece hoplayıp zıplayıp dans ettiğim halde kalsın diye yüzüme baz süreceğim. Eğer bir bazınız yoksa yüzünüzü e, önce pudralayıp daha sonra fondöteninizi sürerseniz eğer fondöteniniz teninize iyice yapışacaktır. O yüzden bu şekilde de pratik bir şekilde çözebilirsiniz. E, M A C Pre-Prime Skin Base Visage kullanacağım. Yine dayanıklı olması açısından Estee Lauder'ın Double Wear fondötenini kullanacağım. Fondötene rağmen kapanmayan sivilce veya leke izlerim varsa bunu da concealer'ımla üzerlerine vurarak küçük bir fırçayla kapatıyorum. Kızarıklıklarımı yok ediyorum. Çok e, dökülen ürünler kullanacağım için en son concealer süreceğim. Göz makyajıyla devam ediyorum. Her zamanki gibi e, hepiniz kusursuz makyaj yapabilin diye, hepinizin makyajı kusursuz gözüksün diye, becerebilenler beceremeyenler için bant tekniği. Bir parça Scotch bandı alıyorum. Herhangi bir bant olabilir. Diğer bantların yapışkanlarını da mutlaka elinize yapıştırıp almayı unutmayın. Canınız yanmasın diye. Ben e, eyeliner hattımı takip ediyorum yapıştırırken. Siz burnunuzun köşesi ve gözünüzün dış köşesini hizalayabilirsiniz. Bu açıyla yerleştirebilirsiniz. Eğer makyajınızı tamamlamadan bir gözünüzün makyajını, zaten ben bunu e, örnek olsun yapıyorum. Normalde makyajınızın ikisini birden aynı anda yapın ki eşit olsun. O yüzden bantları da önce yapıştırın. Her ikisini birden ki eşit olsun. Açılarına bakarak anlayabilirsiniz makyaj yokken. Maybelline Master Drama eyeliner'ı alıyorum. Ve banttan başlıyorum. Bandın üzerine değdirerek kalın bir eyeliner sürüyorum. Şekli önemli değil, dağıtacağız. Çok koyu bir kalem bu. Çok güzel yumuşacık jel eyeliner gibi. Bir makyaj pamuğuyla veya da sert bir fırçayla ya da farların içerisinden çıkan bu aplikatör dediğimiz sünger fırçalarla bunu dağıtıyorum.
Bu arada hemen unuttuğum bir şey söyleyeyim. Gözümün üzerine makyajı farı sürmeden önce far bazı sürdüm. Eğer far bazınız yoksa, ben Urban Decay kullandım Primer Potion'ı. Far bazınız yoksa önce fondöteninizi veya concealer'ınızı sürüp pudrayla biraz sabitleyin. Böylece farınız daha uzun süre kalacak. Şimdi The Balm'ın Nude Tude paletinden Sexy rengini alıyorum. Bordo bu. Şöyle. Dağıttığım farların da üzerine gelecek şekilde göz kapağıma sürüyorum. Orta kahve far alıyorum. Herhangi bir far. Bronzer da olabilir bu ve gözümün katlandığı yeri yumuşatıyorum. Hem bu farı dağıtmak hem de hem de degrade olsun diye. Gerektiği yere tekrar bordo ilave ediyorum. Benim göz çukurum biraz içeride olduğu için e, kriz bölgesini dağıttığımda farımı biraz götürüyor. O yüzden üzerine tekrar biraz bordo ilave ediyorum. Normalde bunu ilk başta da yapabilirsiniz. Ama ben biraz üstünü dağıtmak istediğim için sonra yapıyorum. Yani bordoyu hafif yumuşatmak için ve degradesi güzel olsun diye sonra yaptım bu sefer. Şimdi gözümün iç köşesine bu e, parlak açık rengi süreceğim. Pembeyi. Standoffish sanırım adı. V şeklinde içine ve altına. Bu da gözlerime aydınlık verecek. E, şimdi siyah farı alıyorum. Ve e, yine iki yüz otuz dokuz numaralı fırçayla siyah farı alıyorum. Ve bandın kalkmadığına emin oluyorum elimle. Ve dış köşelere üçgen şekilde sürüyorum. Biraz koyulaştırıyorum orayı. Fırçayı ters çeviriyorum ve bordo ile değdiği yeri çok hafif birbirine geçiriyorum. Bu çok zaten koyu renk olduğu için çok da fazla belli olmayacak. Şimdi iki yüz on yedi numaralı fırçayla biraz dış köşeyi de dağıtıyorum. Ve kaşlarımın altına yine Stand Offish rengini sürüyorum. Eğer isterseniz yine bandı çıkarmadan tekrar göz kalemiyle veya eyelinerla daha da belirginleştirebilirsiniz gözlerinizi. Şimdi bandı çıkarıyorum ve kusursuz bir görünüme kavuşuyorum. Bu şekilde.
Altını çıplak bırakmak istiyorsanız direkt e, rimelinizi sürebilirsiniz. İstiyorsanız e, kirpiğinizi takabilirsiniz. E, bu şekilde bitirebilirsiniz. Ama ben altına da süreceğim. Ama normal ben e, altına sürmezdim ve bu şekilde bırakırdım. Gözlerimin altına pek far sürmeyi ben sevmiyorum. Çok koyu, daha böyle bir e, altmışlar havası olduğunda daha çok seviyorum. Gözümün altına ince bir fırçayla yine siyah sürüyorum. Kirpiklerimin dibine. Kirpiklerimin başlangıç noktasına kadar getiriyorum ve bunu da yine daha önceden kirli olan siyah fırçamı elimle birazcık temizliyorum ve aynı fırçayla dağıtıyorum. Ee, Maybelline siyah kalemimi alıyorum. Gözlerimin içerisine sürüyorum. Bu oldukça dayanıklı ve akmayan bir kalem. Simsiyah duruyor. İçerisine eyeliner sürmüşüm gibi. Biliyorsunuz eyeliner da sürebilirsiniz. Ee, su bazlı jel eyelinerlar, özellikle kalıcı eyelinerlar kesinlikle akma yapmıyor. Ve simsiyah gözüm. Gözüm biraz sıkarak üste de bulaşmasını sağlıyorum. Ve gerekirse üstte kirpiklerin arasında boşluk olursa onları da bir e, pamuk veya fırça yardımıyla hafif kaldırıp aralarında tamamen yok edin. Bunlar detaylar, yapmak zorunda değilsiniz. Yine aynı kalemle kirpiklerin tam dibine, alt kısmına kalem sürüyorum. Böylece alta siyah far sürdüğümde degradeli olmuş olacak, daha koyudan daha açığa. Şimdi yine onu da biraz aynı fırçayla dağıtıyorum. Köşede birleştiriyorum bu arada. Şimdi concealer ve pudramı süreceğim. Ben N B bir kullanıyorum gözlerimin altına. Aynı zamanda hem fırçayla sürüyorum ki gözümün altına dökülenleri temizlesin ve makyajım daha keskin olsun diye aynı zamanda gözümün bandı kaldırdığım yere de sürüyorum. Buraya açık renk e, far veya açık renk concealer veya beyaz göz kalemi de sürebilirsiniz. Ve onu hafif dağıtabilirsiniz. Daha keskin gözükmesi için. Ve rimelim e, toz toz olmasın diye pudrayı da şimdi süreceğim. Ben Nye Cameo Transparan Pudra. Süngerle süreceğim.
Tampon hareketlerle. Gözlerimin üzerine Mac, e, Mixing Medium süreceğim. Üzerine de sim yapıştıracağım. Bu e, pigmentleri, farları, glitterları hepsini eyeliner'a çevirmek için yapılmış bir ürün. Ben şu an sim yapıştırmak için yine glitter dediğimiz sim yapıştırmak için kullanacağım. Siyah sim e, yapacağım. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama e, gece güzelce ışıldasını istiyorum ve de özellikle flashlı fotoğraflarda bir fırçayla simi alıyorum. Siyah simi bir kağıda döktüm. Daha kolay alayım diye. İsterseniz e, simli eyelinerlarla bu yine keskin köşeye süsler yapabilirsiniz. Çizgiler çekebilirsiniz. Noktalar koyabilirsiniz. Taş koyabilirsiniz. Şimdi kirpiklerimi kıvırıyorum. Estee Lauder'ın Sumptuous Extreme rimelini sürüyorum. E, makyaj koyu olduğu için takma kirpik takmayabilirsiniz. Zaten zorlanıyorsanız özellikle takmayın. Sonra e, kirpiğiniz atarsa kötü hissetmeyin. Çünkü zaten koyu far, siyah far takma kirpiğin etkisini öldürüyor. Şimdi ben buna birazcık daha e, böyle koyu bir, dolgun ve koyu bir e, kirpik taktım o yüzden. Şimdi kirpiğimi takacağım. E, Missha'nın e, Antique Lash on beş numarası. Böyle. Biraz makyaj pamuğuna alıyorum. Ve yapıştırıcıyı alıyorum ve kirpik dibine sürüyorum. Sonra bir on beş saniye, yirmi saniye kurumasını bekliyorum. E, bu kururken bu arada başka bir ipucu daha. Eğer e, bu makyajı yaptınız ve e, yanınıza mutlaka kirpik kutunuzu alın. E, atma olursa orada yapıştırmak çok daha zor olacaktır. O yüzden kirpik kutunuzu alın ve eğer bir yerlerinden kirpiğiniz çıkarsa söküp takın. Fakat sök-, söktüğünüzde yapışkanı makyajınızı da biraz alacağı için yanınıza siyah kalem veya eyeliner alın. Çıkardığınız anda hemen, e, dibini siyah kalemle yapışkanı çıkan yeri doldurun. Bu biraz sert bir kirpik, o yüzden, e, kıvırarak kurutuyorum. Ve de yapıştırıyorum. Önce orta, sonra kenarlar.
Bu transparan hale gelecek beyaz şey. Ben bu arada diğer yapmam gerekenleri yapacağım. Birazcık highlight vermek istiyorum yüzüme. O yüzden bu Sassy rengini alıyorum ve burnumun ucuna hafif sürüyorum. Böylece burnum birazcık daha kalkık olacak. Aynı zamanda köprüye de biraz sürüyorum. Bu da daha düzgün durmasını sağlayacak. Yine highlight ve kontür yapmak istiyorsanız tabii ki e, pudra ürünler kullanacaksanız pudradan sonra e, likit ürünler kullanacaksanız ya da krem ürünler kullanacaksanız fondöteninizin üzerine daha sonra pudrayı kullanıyorsunuz. E, ben sadece kontür yapacağım. Normalde kontüre ihtiyacım fazla yok ama sizin için yapıyorum. E, bu farlarınızı da kullanabilirsiniz. Mesela şuradaki orta kahve yine çok güzel. Ancak ben belirgin olması için kamerada yine Bahama Mama, The Balm'ın Bahama Mama'sını kullanacağım. İsterseniz iki yüz on yedi gibi bir ince bir fırçayla, isterseniz yüz elli dokuz gibi kalın bir fırçayla uygulayın. Ama iki yüz on yedi ile uyguluyorsanız zaten daha sonra dağıtmanız şart. Çünkü çok ince olur ve doğal durmaz. Kontür videolarımı izlemediyseniz buraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Elmacık kemiklerim daha belirgin olsun diye de buralara da bu şekilde gözükecek. Yani elmacık kemiği daha kabarık gözükecek. Birçok insan yapıyor ama niye yaptığını bilmiyor. O yüzden bunları hatırlatma gereği duyuyorum. Buraları basılmış gibi. Dolayısıyla elmacık kemikleri daha yukarıda olmuş olacak. Alnına güzel bir ışık düşmesi için isterseniz oval, isterseniz bu şekilde daha alnınız darsa bu şekilde, e, C şeklinde sürebilirsiniz. Veya da alnınız benim gibi genişse daha böyle, e, bu tarafa doğru C şeklinde sürebilirsiniz. Ve yukarıya, özellikle benim gibi genişse mutlaka. Ve bunları da güzelce dağıtıyorum. Bu mezuniyetiniz için olacağı için biraz fazla anlattım. Özel bir gün. Gerekirse çenenizin ucuna, eğer dış çene hattınıza da yaparsanız yandan bakıldığında çenenizin kenarları daha keskin ve köşeli gözükür.
Daha fazla detaylandırmayacağım. Bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Kontürle ilgili olan videolarımı. Ee, şimdi geldi ışıldamaya, birazcık ışıldayalım. M A C e, Mineralized Skin Finish e, Soft and Gentle kullanacağım. M A C Fix Plus'la biraz ıslatacağım. Fırçamı biraz ıslatıyorum. Yine küçük fırçayı aldım. Sadece önümde o vardı diye aldım. Özel bir nedeni yok. Ve Soft and Gentle alıyorum. Daha metalik dursun diye ıslatıyorum fırçamı. Böylece çok güzel ışıldayacak gece. Suyla da ıslatabilirsiniz. Burnumun üzerine sürdüğüm şeyi bununla da yapabilirsiniz bu arada. Birazcık belki çeneme. İsterseniz alnınıza çok az dokundurabilirsiniz. Sıra geldi e, allık ve ruja. Allık olarak Bobbi Brown'un Nectar'ını kullanacağım. Mineralized Skin Finish yine altından parlayacak, merak etmeyin. Gece belli olması için biraz daha koyu renk allık kullandım. Ee, ve dudaklarıma da gözlerim çok yoğun olduğu için her zaman çok sevdiğim Kinda Sexy M A C ruju kullanacağım. Kalem olarak hmm, okuyabilirsem yazacağım bunu. Rujunuzun uzun süre kalması için altına önce fondöten, üzerine tekrar pudra, sonra rujunuzu sürebilirsiniz. İsterseniz bunun üzerine parlak gloss sürmek istiyorsanız gloss sürebilirsiniz. Ben sürmeyeceğim. E, kaşlarımı da yine buradan kendi fırçasıyla Seductive rengiyle şekillendiriyorum. Neden? Çünkü gidip içeriye kaş kalemini almaya üşendim. Ama zaten bunları da her amaçla kullanabileceğinizi görmüş olun diye. Ve kaşlarımı biraz tarıyorum. Kaşlarınız çok asi ise biraz Fix Plus'la fırçamı ıslatıyorum. Daha sabit olsun diye kaşlarım. Farlar güzelce dağılsın diye. Çünkü far sürdüm biliyorsunuz. Ve şimdi son dokunuş olarak da e, Fix Plus bütün yüzüme sıkacağım.
Mezuniyet makyajım bitti. Beğenmişsinizdir umarım. Bu kadar komplike gözük- gözüktüğüne bakmayın. Ee, kesinlikle bant tekniğiyle çok kolay yapacağınıza eminim. Simi uygulamayabilirsiniz, kirpiği uygulamayabilirsiniz. İçindeki renkleri değiştirebilirsiniz. Başka renkler yapabilirsiniz. Ama bu renkler bütün e, kıyafetlerinizde genelde uyacak renklerdir. Makyajı beğendiyseniz like etmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.